Ankara'dan tekrar selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben, şiir ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bir dahaki eğitimlerim daha önce de söylediğim gibi 7, 8, 9 Kasım'da. 7 Kasım'da 1. modül, 8 Kasım'da 2. modül ve 9 Kasım'da 3. modül eğitimini veriyorum. Bu eğitime Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada online Zoom programı üzerinden evinizin en konforlu, en hijyen köşesinden katılabilirsiniz. Üçüncü modül eğitiminin içeriği ne derseniz, bunu aldığım zaman ne öğreneceğim derseniz, üçüncü modülün içeriği esasında Refik Korkmaz eğitimlerinin bu eşsiz şifa sanatının temelini oluşturan derin mitolojik bilgilere sahip. Ve bununla birlikte ruhlarımıza şifalandırmayı nasıl öğretiyoruz? Bu bilgiyi veriyor bize. Bu modülü de mutlaka edinmelisiniz. Bu eğitimi aldıktan sonra ne oluyor? Hemen anlamazsam, hemen kavramazsam ne yaparım derseniz hiç endişelenmeyin derim. Bir kere eğitimi aldıktan sonra bağımız kopmuyor. İstediğiniz an bana telefonla ya da mesajla ulaşabiliyorsunuz. Her an tabii ki telefona bakamayabilirim, mesajınıza anında yanıt veremeyebilirim ama mutlaka rehberliğim devam ediyor. Yanı sıra eğitimden hemen sonra Refik Hocam'ın Facebook kapalı grubuna kaydınız yapılıyor ve buradaki hocamın yüzlerce eğitim videosunu izleyerek kendinizi geliştirmeye devam ediyorsunuz. Ve ayrıca kendi yazdığım, öğrendiğiniz tüm uygulamaları basit bir dille yazdığım bir skriptimi de eğitim esnasında hediye ediyorum. Refik Hocam'ın hayvan sembolleri, hayvan dili PDF'ini de birinci modül için zaten hemen veriyoruz. Eğitimin akabinde patentli sertifikalarınızı ediniyorsunuz ve anında uygulayıcı ve eğitmen oluyorsunuz. Hiç beklemeden. Bu yüzden bu eğitim size çok şey kazandıracak. Mutlaka edinmelisiniz diyorum. Beni telefonla aramak isterseniz 0532 164 61 nolu telefonumu çevirebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Selamlar, sevgiler.